Selamlar. Ben Ömer Yaşar. Bugün size nasıl kolay yoldan para kasabileceğinizi göstereceğim Car Parking'de. <clears throat> Zaten gördüğünüz üzere Mercedes'im var. Paralı Mercedes ama orasını karıştırmayalım şimdi. Neyse, biz bir iç kameraya geçelim. İç kameradan sürmeyi daha çok seviyorum. Ha, şöyle <clears throat> kameramızı ayarlayalım. Şuradan para olan simgelere gideceğiz arkadaşlar. Oradan <clears throat> bir dükkan satın alacağız. <clears throat> Şuraya gidelim mesela. Ha. Şöyle bakın. Şu an bir yoldan gideceğiz. Ondan sonra oraya varacağız. <clears throat> Oraya varmanın ardından da artık şeyimizi yapacağız. Şeyimizi yapacağız. Neyse arkadaşlar. Heh. İşimizi yapacağız. Kolay para kasacağız. <clears throat> Da bu Paris'te değil mi lan öndeki yapı? Neyse arkadaşlar, biz direkten gidelim. Direkten biz işimize bakalım. Şimdi Paris'i Maris'i bırakalım da. <laughs> İşimiz var. Da bunlar etraftan gidiyor. <clears throat> E hocam, bunlar sizin hedefiniz nere? Neyse arkadaşlar. Çok <clears throat> çok da hızlı gitmeyelim aman, trafik kuralları diye bir şey var. Ondan sonra <clears throat> bir şeyler olmasın. Şimdi ben ikinizin arasından geçer miyim? Yani bu trafik kurallarına şey yapmamak sayılmaz yani. Arkadaşlar, bu yol daha kısa. Bu yolda trafik yok, o yüzden bu yoldan <clears throat> birazcık yavaş da olsa öbürlerine göre hızlı gideceğim arkadaşlar bu taraftan. Arkadaşlar, burada da bir dükkan var. Bunu da satın alabilirsiniz. Sizden sadece 200.000 TL istiyor. Eğer bir kıyıda birikmişiniz varsa <clears throat> bir 200-400 bin. Araba almayın da. Yani araba alıp satarım, kar ederim falan kafasıyla, Car for Sale kafasıyla, yani galericilik kafasıyla <clears throat> bence hareket etmeyin. Bu dükkanları alın çünkü bu dükkanlar size oturduğunuz yerden para sağlayacak arkadaşlar. Ama oraya gelmedik. Orası birazdan. Allah ya bismillah. Tamam, sıkıntı yok. <clears throat> Geldik şöyle şu an. Şu an ben şöyle gidiyorum. Hop. Zengin Mercedes'imle. Yani arkadaşlar <laughs> zenginliğimize belli olsun. Şimdi uğraşamayacağım o tarafla. O yüzden direkt de bu tarafta gittim. Burada birazcık trafik kurallarını çiğnedik. <laughs> Magandalık yaptık. Olsun arkadaşlar, biz direkten yerimize gidelim. Ondan sonra her şeyi halledebiliriz. Heh. Şimdi biz böyle bir gidelim mesela. Heh. Siz de böyle gidin. Trafiğe takıldık. Neyse. <clears throat> Şimdi ben bir yerden dönmem lazım arkadaşlar. Allahu Ekber. Ha. Döndüm arkadaşlar. Bakın. Burada sizin için bu para kazacak. Burada 200 bini alın. Ondan sonra telefonu şarjda takın, dinlendirin. Yani aslında <clears throat> ne bileyim. Bir saat 2 saat bekleyin. O sırada ne yapıyorsunuz? Çay mı içiyorsunuz? Film mi izliyorsunuz? Orasını ben bilmem. Ama arkadaşlar, bence yatma saatinizde yapın. Tam yattığınız zaman bunu şarja takın. Bu sabaha kadar kendisi kalsın ama tabii ki şarj takmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani böyle parayı kasacaktır bu sizin için. Dükkanlar. Arkadaşlar, size bugün kolay para kasmanın yolunu öğrettim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalda takipte kalın arkadaşlar. Görüşürüz.